Tabii ki gündem hala Fenerbahçe seçim ve Sadettin Saran yeni başkan. Tabii gıyabında dün Murat'ı hep kulaklarını çınlattık ama kuşkusuz programa başlarken ondan bir Sadettin Saran'ın başkanlığına dair neler söyleyecek? Dün yaşananlara dair kısa bir özet bize yapar mı? Neler söyleyeceksin Murat?
Ya
Sen gerçi 3 hafta önceden bunu söyle.
ben yaklaşık 3 haftayı da daha 3 ay falan önceydi. Daha böyle işte imzalar toplanmaya.
6 ay önce dip dalga dedin.
Ya işte imzalar yeni yeni konuşuluyordu. Ben dedim ki ya çok ciddi bir dip dalga geliyor. Hatta 2018'dekine benzer. Geliyor dedim yani. Millet güldü ha ha ha. İşte 100 imza, 28 imza, 38 imza. Ya bu muydu ya 500 imza falan. Abi o imzalar Fenerbahçe'yi kongreye götürdü. O küçümsenen imzalar. Başkanımızca işte farklı sıfatlar takılanlar o imzayı toplayanlar için. Eylül ayına bir kongre planlandı. Niye Eylül? İşte çok iyi bir takım kurulacak. Ki bak bana soruyorsan ben hep söylüyorum. Eğer bu kongreyi Haziran'da yapsaydı Sayın Ali Koç kazanırdı. Çünkü rakibin hazırlanma süresi yoktu.
Vakti yok.
Hemen hadi gel bakalım diyecektin. Er meydanına gel 2 hafta sonra seçim yapıyoruz. Mümkün değildi. Yani rakipsiz olurdu belki de. Bir planlama yapıldı. Bence 7 yılın özeti yine yanlış zamanda, yani doğru aksiyonu yanlış zamanda yaptık yine. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak. Günün sonunda sandık geldi. Hiç kimsenin şans vermediği, zaman zaman küçük gördü. Ya bunlar mı yönetecek? O ne ya, böyle yönetim kurulu mu olur? Parası da yok zaten bunların. Bunlar mı oy alacak canım falan derken dün şeyler bile konmadı seçime. Yani biz bunu sadece biz burada dile getirdik. Normalde kurullar da seçilir. Yani yönetim kurulu, başkan dışında kurullar.
Tabii.
İşte disiplin, balotaj, sicil, müze, bir sürü kurul var. Bu kurullar da yaklaşık 500'de 1000 tane oy demek. Yani bugün fark 200 oy ama belki kurullar da koysaydık bu 1200-1300'e çıkabilirdi fark. Çünkü kurullar hala Ali Bey'in kurulları, o oyları aldı. Fakat Saadettin Bey ve ekibi kurulları yazmış için bir kurullardan bir oy alamadı. Günün sonunda 200 küsür, yani herhalde şeyden beridir yüzdesel olarak, yani o bir oyla kazanılan kongreden sonraki en heyecanlı sayım, en sonucu heyecanla beklenilen kongre ve sürprizle biten. Çünkü herkes Ali Bey'in kazanacağını. Ali Bey kendisi de çünkü bir gün önceki cumartesi akşamı konuşmasında kazandık biz dedi. Gerek kürsüden gerek akşam katıldı televizyon programından.
Evet.
Ben tam aksini söyledim. Yani hala ilk günün arkasından bir televizyon programı saat 12'de, ertesi sabah saat 12'de bir televizyon programı.
Seçim günü. <laughs>
Ben bunu cumartesi gecesi duydum. Gece 1 civarlarında Sayın Saadettin Saran'a mesaj attım. Sen de çıkıyor musun bir yere diye. Yarın oy kullanılmıyor mu dedi. Dedim evet, yarın oy kullanılıyor. Yok biz çıkmayacağız bir yere. Yani biz bitirdik tamam.
Bir de oy kullanma işlemi kaçta başlıyor?
10.
Yani <laughs> onda o iş ya gelenler ne olacak mesela? Onları ikna etmeye gerek yok mu?
Biz çıkmıyoruz dedi. Bence hep doğru hamle. Yani Haluk hep söylüyordu ya, çok yumuşak bir dili kullanıyor, hiç sertleştirmiyor. Belki de Fenerbahçe sükunete oy verdi. Yani yine bel altılar, bağırışlar, çağrışlara değil de biraz daha sakin kalan, kendini anlatmaya çalışan, işte Fenerbahçe'de yapmak istediklerini, evet çok somut şeyler değil belki ama işte birliktir, beraberliktir. Zaten şu anda zaten somut ne yapacak adam?
Hoca belli, takım belli. Yani takıma hiçbir şey yapamıyorsun ocağa kadar.
Dün bizim en önemli konularımızdan biriydi. Bir müdahale sen...
Abi dün tabii burada benim koltuğumda oturan Mehmet Aslan'a sorarsan Fenerbahçe küme düşer. Yani A planı yok, B yok, C yok, hiç planı yok. Bir önceki hafta hakeza yine aynıydı. Ya böyle bir durum yok. Ben şöyle söyleyeyim. Mehmet abinin de kulakları çınlasın. A'dan Z'ye kadar planı var. Yani A'da A, B, C yok doğru. A'dan her alfabenin her harfine göre planı var. Yani bunun içinde iyi planlar da var, çok kötü planlar da var. Yani her şeyin ters gitmesi gibi. Bu arada ben planı falan yani 7 yıldır çok plan vardı da ne oldu? Kaldı ki hatırlarsanız Sayın Ali Koç da <laughs> yıllar önce katıldığı bir televizyon programında Sayın Başkan B planınız ne dedi? B planımız yok dedi. Ya, nasıl yok?
Nasıl yok diye sordu Ersin.
Yok dedi işte.
Yok dedi.
Yani demek ki illa da çok plan da yapmaya gerek kalmıyor dönem dönem.
Yok aslında ben...
Günün sonunda değişim kaldı. Ben onu söyleyeyim. Fenerbahçe 27 yıldır bir cenderenin içinde döndü durdu. Ali, Aziz, Aziz, Ali, Aliciler, Azizciler. Bitmedi bu rüzgar. Dün bile var. Yani dün Ali, Aziz Yıldırım yok. Ama yine Aziz Yıldırım Ali Koç çekişmesi var. İşte o ona kumpas kurdu, o onu seçime çekti, onu kullandı, bunu etti, onu yaptı falan derken benim en sevindiğim nokta şu: artık ne Ali ne Aziz. Üçüncü bir isim var Fenerbahçe Başkanı olarak. Burada da bence artık o birlikteliğin, yani şu Alicilik, Azizcilik eksenini ortadan kaldırıp Sayın Saran'ın arkasına buluşmamız lazım. Beni burada en mutlu eden nokta Sayın Ali Koç'un yaptığı konuşmadır kaybettikten sonra. Çünkü bana göre insan, lider kaybettiğinde anlaşılır. Yani orada biliyorsunuz ki Aziz Yıldırım hiç konuşmadan gitmişti 2018'de. Hatta yani vedalaşmadı bile kongreyle. Dün Sayın Koç geldi yönetim kurulu üyeleriyle beraber gayet medeni şekilde dedi ki bundan sonra başkanımızın arkasındayız. Biz de mücadele edeceğiz. Hep beraber zaten edemezsek bu işin sonu yok. Cumartesi çok gergindi. Çok çirkin şeyler yaşandı. Hiç girmek dahi istemiyorum. Pazar günü güzel bir gün geçirdi Fenerbahçe camiası. 25 bin kişi oy kullandı. 50 sandıkta. Yani bayağı belediye başkanlığı seçimi. Biz bir yayın yaptık. Dijitalde spor yayınlarındaki rekoru kırdık. Öyle de bir gururumuz var.
Evet, tebrik ediyoruz bu arada.
Teşekkür ederim. Yani anlıkta işte 270 bin kişi. Totalde 3 milyona yakın izleyici. Çünkü neden? Sağ olsun Fenerbahçe televizyonu yayın yapmayınca biz bayağı şey gibi oturduk. Sandıklar, mandıklar, kesin olmayan sonuçlara göre falan derken <laughs> öyle heyecanlı, biraz heyecanlı.
Seçim yayını.
İçimizde de varmış herhalde. Çok televizyonda yıllardır izleriz ya, kesin olmayan sonuçlar geldi falan.
Şöyle. Murat ben...
Maç başlayınca da Aydın Cingöz diyor ki 100 bin kişi gitti diyor Murat. Abi normal değil mi diyor yani. Maç başladı diyor.
Yalnız 50 bini geri geldi sonra.
<laughs>
Tabii <laughs> maç kötü gidince.
100 bin kişi ya.
Şöyle sorumu daha spesifik o plan meselesi, ben sadece teknik kadro yani teknik profesyoneller konusunda bir takdiri olacak mı? Gerçi arkalarında olduğunu net bir şekilde hemen sıcağı sıcağına söyledi.
Dün ben Almanca bilmiyorum da dün Zusammen diye bir şey dedi. O birlikte izlemekmiş galiba ya da beraber miyiz ne bileyim orada söylüyor.
Tedesco'ya.
Tedesco için yani. Hani herhalde o da anlasın duysun diye. Gerçi o sırada maçtaydı ama.
Evet.
Ya bugün beraberiz dersiniz. Yarın öyle bir yere yani yarın gidersiniz Dinamo Zagreb'ten ters bir skorla dönersiniz. Başka şeyler düşünülmesi gerekebilir. Ben Saadettin Saran'ı iyi tanıyan birisiyim. Sadettin Saran sadece maç sonu daha hiç görüşmeden, adamla hiç oturup konuşmadan Hiçbir etkileşim olmadan birisinin görevine son vermez. Bunun için de teknik ekip, futbolcu, idari kadro ki zaten şunu söylüyor. Ben kulübe gideceğim, herkesle konuşacağım, devam etmek isteyen herkese devam edeceğim. Ya belli, evet, belli dokunuşlarımız olacak, belli departmanlara kendimiz de ekleme yapacağız ama tabii ki ben şuna çok eminim. Kulüpte özellikle bazı insanlar biz devam etmek istemiyoruz diyecekler. Çünkü onlar Ali Bey'le geldiler, Ali Bey'le gitmek isteyecekler. Oralara belki insanlar konacak. Aha, uzun vadede değişimler olabilir. Ama Fenerbahçe ani değişimin, o 2018'de yapılan ani değişimin sıkıntılarını 5 senede zor attı üstünden. Öyle ani bir anda yık her tarafı yeniden yap değil. Doğru dokunuşlar. Burada tek gözüken, yani şu önümüzde futbol takımıyla ne yapabilirsiniz? Belki birkaç kadro dışı. Belki bir de teknik adam değişikliği. Yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok elinizde ocağa kadar.
Çünkü burada birkaç hafta önce hatta sen atmıştın o fikri ortaya, yanlış hatırlamıyorsam. Aykut Kocaman ve
Volkan Demirel.
Şunu söyleyeyim.
Volkan Demirel formülü.
Tedesco'nun görevine son verilirse ya da Tedesco kendisi giderse Fenerbahçe'nin başına gelecek ikili Aykut Kocaman, Volkan Demirel.
O ikili.
Çok bir acayiplik olmazsa.
Evet. Tabii
Peki bir şey çok özür dilerim. Ben burada araya girebilir miyim? Yani şimdi dün de biz burada çok ayrıntılı bir şekilde konuştuk. Yani Fenerbahçe'de eğer sistem aynen devam edecekse, yani Ali Koç'un kurduğu düzen aynen devam edecekse, o zaman herhangi bir dokunuş yapılmayacaksa, yani bir şey aynı bir şey yapıp farklı sonuç beklemek mümkün değil. Şimdi ben o yüzden, şimdi evet Fenerbahçe'nin Zagreb maçı var. Belki bir plan vardır Tedesco ile ilgili. Yani yarın daha kestirmeden sorayım. Tedesco getirdi. Ben istifa ediyorum dedi. Kabul eder mi Sadettin Saran?
Eder.
Budur işte.
Eder.
Yani o zaman ben onu söyledim. Yani Fenerbahçe Başkanı Ali Koç görevdeyken 2-3 maç için teknik direktör getirip yeni seçilecek başkana eğer kendisi olmaz, Sadettin Saran seçilirse elini kolunu bağlıyor dedim.
Ben Galatasaray'a geçmeden son bir şey söyleyeyim. Yani Haluk'un dediğine paralel. Sayın Sadettin Saran 6 haftada 6 puan geriye düşmüş takım aldı.
evet.
Tarihin en iyisi, tarihin en pahalısı. Dün oyuna kurtarıcı diye Cenk Tosun giriyor tarihin en iyi kadrosunda. Demek ki tarihin en iyi kadrosu değil. Tarihin en pahalı kadrosu evet.
Abi tarihin en iyi kadrosu diyorsun. Bartu oynuyor orta sahada ya.
İşte yani ilk hamle Bartu, son hamle yani devrede ilk yani ikinci yarıya Bartu hamlesiyle başlıyorsun oyunu beğenmediğin için.
Cenk Tosun
Maçı da Cenk Tosun hamlesiyle bitiriyorsun. Ben burada oyuncuları küçümsemek için söylemiyorum. Ama geçen sene kim giriyordu? Edin Dzeko giriyordu santrfor olarak. İşte ne bileyim orta sahada da birileri giriyordu, hatırlamıyorum şimdi detay detay.
veya Saint-Maximin giriyordu vesaire vesaire.
Yani zor bir kadro aldı.
Kostić vardı. Geçen senenin kadrosu bu seneden kadrosundan da çok aşağı kalır değil.
Kolay bir kadro almadı. Zor ve çok maliyeti yüksek. Yani bugün özellikle eski dönemdeki önemli yöneticilerden Hakan Safi'ye en yakın isimlerden birinin bugün söylediği rakam Fenerbahçe'nin yıllık maaş bütçesi 150 milyon euro diyor. Bize böyle anlatılmadı.
Tam oraya gelecektim.
Murat, ben dün burada dedim ki, ben burada söyledim, dedim ki hayır bak dedim ki burada şimdi yarın öbür gün bunları duyacağız dedim bak.
Yani bu yükün altından kalkma planı mesela.
Daha dün söyledim, bugün duyduk. Dün konuştuk burada bunu. Dedim ki şimdi Fenerbahçe, yani Fenerbahçe oyuncuların gerçek maliyetlerini duymaya başlayacağız şimdi.
Şimdi bunu yine sonuçta ben hani resmi bir açıklama da yapılmadı yönetimsel ama Yönetim tarafından ama hani bugün Sercan Hamzaoğlu böyle bir şey diyorsa ve bugüne kadar da Fenerbahçe içerikli haberleri yüzdesel olarak doğru çıkıyorsa ben bunu doğru kabul ediyorum. Yani 150 milyon euro dediğin, pardon affedersin, 150 milyon euro maaş bütçesi olan takım Şampiyonlar Ligi'nden elenilip 6 haftada 6 puan farkla devrediliyorsa bunun adı enkazdır.
Abi ben Galatasaray
Kimse kusura bakmasın. İsimlerden bağımsız. Bunun adı enkaz. Yani bizim ligimizde Galatasaray kaç puan kaybetti geçen sene? Haluk sen daha iyi.
13.
Şu an 6 puan var.
bir tane mağlubiyeti vardı Beşiktaş deplasmanı.
Tamam, şu anda 6 puan oldu bile.
Tam işte 13. Bir mağlubiyet, 5 beraberlik.
Geçen senenin ya da evvelki senenin bu haftalarında ya Fenerbahçe önde ya puan puan alırdı ya belki 1-2 puan arada diferans vardı.
Doğru.
Yani çok kolay
Puan kaybı.
6. haftaydı galiba Galatasaray yenmişti Fenerbahçe'yi, önündeydi.
bir durum değil.
Geçen hafta 6. hafta mıydı?
Bu hafta 6. hafta.
6.
Hı hı.
haftada Galatasaray yenmişti galiba Fenerbahçe'yi. Öyle öndeydi. Galiba yanlış hatırlamıyorsam.
İşte 3 puan demek.
Evet.
Yani şu anda 6 puan. 6 puandan öte kaybettiğim puanlar. Yani şöyle maçlar oynarsın işte. Galatasaray, Beşiktaş. İşte geçen sene Galatasaray'la oynamışsın da düşmüşsün. Fenerbahçe'nin puan kaybı. Hadi Göztepe deplasmanını anlayabilirim. Ya zaten ligde gidebileceğim bir iki deplas zor yani.
Evet, çok iyi baş.
Bu hafta bence Beşiktaş'ı da paramparça ettiler.
Fena. Orana da geliriz sonra.
İsteseler çok daha farklı bir skor olurdu. Yani Alanya ile içeride oynuyorsun, puan kaybediyorsun. Kasımpaşa ile de, yani Kasımpaşa bana göre ligin yanlış anlamayın en zayıf, en kötü futbol oynayanlarından bir tanesi. Yani ben şey diyordum, Şota Arveladze milli takım arasında görmez. Dün neredeyse Fenerbahçe'yi 10 kişiyle yeniyorlardı. Yani oyun olarak yendiler, puan alamadılar.
Sana %100 katılıyorum. Hele bir 60, 45-65 var ki korkunç.
Onun için kimse böyle biz Sayın Başkan'ın şey lafına çok inanmıyorum o yüzden. Yani artık kimse inanmıyor. Bence artık Sayın Ali Koç da inanmıyordur. Bu kadroyu herkes...
Fenerbahçe'yi detaylandıracak mıyız ilerleyen dakikalarda yoksa
Ben bununla
Yok,
Fenerbahçe'li var?
kapatalım diyorum, Galatasaray'a geçelim.
Galatasaray'a geçelim.
Ha, peki
Yani
Galatasaray'a geçelim.
tamam.
bu kadroyu herkes şampiyon yapar tezi dün akşam itibariyle çürüdü.
Çünkü ilerleyen dakikalarda şunu da konuşalım. İki Fenerbahçeli oyuncu maçın başlamasından önce bir gazeteciye mesaj attığı iddia, gazeteci onu söylüyor yani. Hangi Fenerbahçeli futbolcu bunlar?
Bir tanesi ilk 11'de diyor. İlk 11'de dün 4 tane Türk var.
Ya o dörtten yani İrfan.
Çağlar, Kerem, İrfan Can. Çağlar, Kerem, İrfan Can, İsmail.
İsmail.
Bu dördünden biri işte.
Yani onları çok ayrıntılarıyla konuşalım. Bence bunlar da çok önemli. Yani ben Saadettin Saran'ın bu oyuncular kimse bunları tespit edip en azından çizgiyi çevirmesi lazım.
İşte dedim ya, bir iki kadro dışı dedim ya.
Yani o kadro dışı mı yoksa başka bir cezalandırma mı onu bilmem.
Bir iki kadro dışı. Abi burası orası. Abi bak orası yatak odası abi. Soyunma odası, biz de girdik çıktık. Haluk yıllarca muhabirlik yaptığı için biliyor oraları. Sen de biliyorsun abi. Ben yöneticilik yaptım. Başkan çocukluğu yaptım.
Ben 3 kulüpte de muhabirlik yaptım.
Şu anda da bu işi yapıyorum. Abi o soyunma odası bir kulübün namahremidir soyunma odası. Oradan bir şey çıkmaz. Ya kardeşim tamam ama bu bir haber değil ki.
Çıkar. Yani gazeteci bulur, çıkartır.
Bu şu. Ya ne yapacaksınız abi siz? Yani Ali Koç kazansa maçı kazanacaktınız. Ali Koç kaybedince maçı mı kaybetmek zorundasınız?
Zaten dikkat ettin mi?
Siz Fenerbahçe'nin oyuncususunuz.
Tedesco'nun maç sonu demecinin bir yerinde ona dokunduruyor. Hani bu olmasın, bu olmasın diye çok çaba sarf ettik diyor.
Ama biz hiç gündeme getirmedik diyor.
Bunu niye söylüyor? Onun olduğunu gördü saha içinde.
Ya iyi de Murat şöyle bir şey var. Şimdi bu kanalın da bir sahibi var.
Ya çok enteresan ya.
Biz yayın yaparken oldu da kanalımızın sahibi vazgeçti. Sıkıldım dedi ben TV'den. Sattım dedi. Biz ne yapacağız abi? O zaman biz de teşekkür ederiz yayından çıkıyoruz diyemezsin ki.
Tabii işini yapacaksın.
Kurumsallıkta devamlılık esastır. Evet. Hayat devam ediyordur. Nereye kadar? Eğer ödemelerin yapılıyorsa karşı taraf sana yükümlülüklerini yerine evet.
%100.
Ama yarın oldu 3 ay sonra ödeyemedim maaşları. O zaman şunu diyebilir oyuncu ya kardeşim ne oluyor bizim paralarda yatmıyor hesapta falan.
O zaman demesi.
O zaman der.